Kongrede katıldığım son oturumda kadın sağlığı ve gençliğiyle ilgili çok çarpıcı bir bilgiyle karşılaştım ve onu hemen sizinle paylaşmak istedim. Yıllardır yapılan eski bir çalışmaya dayanarak kadınların menopoza yakın azaldığı hormonları ve hatta menopozdan sonra tamamen kaybedilen hormonlarının yerine koymasını çok doğru bulmuyoruz. Ve bu önemli ve etkili tedaviden maalesef birçok kadını mahrum bırakıyoruz. Oysa ki diğer tüm tıp alanları gibi ve diğer tüm hastalıklar gibi aslında her kadın kendi içinde detaylı bir şekilde değerlendirilip ve ihtiyaçlarına göre bu hormonları yerine koymamız gerekiyormuş. Longevity ve anti-aging ile uğraşan hekimler olarak bunu anlamış olduk ve bundan sonra kadın doğum meslektaşlarımızla birlikte aslında anti-aging'i içten de tedavi etme amacıyla bu hormonların yerine koymasını muhakkak gözden geçiriyor olacağız.